Herkese merhabalar, ben Aytuğ Aykut. Sizlerle bugün Dota ikinin yeni update'i Reborn'u inceleyeceğiz. Menüsünden oyun içine kadar bazı şeyler değişmiş gözüküyor. Özellikle menüde ve oyuna girişte bariz bir hızlanma var. Şimdi ben de ilk defa giriyorum, bugün indirdim e, Reborn update'ini. Çünkü e, Dota ikinin kendisi, bilmiyorum belki sadece ben de öyledir ama çok buglanmaya başladı. Sanki biraz göz ardı edildi bazı şeyler Dota ikide ve herhalde buna geçiş hızlandırılmak falan istendi. Neyse, bilmiyorum. Şu an için pek bir yorum yapamayacağım tabii. Her neyse. Şöyle bir bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Şimdi burası oyunun ana menüsü. Evet, ana menü şuraya tıklayınca geliyor. Ana menümüz bu. Burada yine biraz hata var gördüğünüz gibi. Ee, burada isimler falan bir şey yazmıyor. Burada gelmiş. Normal oyunun ana menüsündeki hazinelerin tanıtımları var. Bakalım mesela birine tıklayalım. Açılmıyor şu an tıkladığımda. Evet, tabi bazı şeyler var daha betasında. Burada günlük indirim setimiz gözüküyor. Altında International hakkında direkt ana sayfaya yönlendiriyor bizi internete. Rehberli bot maçları, eğitim. Hazine vermiş. Şurada da özel oyun dediği kısım var. Bu şu anki Reborn'un duyduğum kadarıyla bu özel oyunlar üzerinden geçiyormuş. Neyse, kapat şimdilik bunu. Ana menüde hazine burada. Parti kanalına sohbet diyor. Şöyle biraz anlamaya çalışalım. Parti üyelerini ara. Parti üyesi arıyorsun. Ha, bunu böyle tıklayınca oynamak istiyor diye herhalde bildirim gidiyor millete. Geç arkadaşlar. Çevrim içi dört. on sekiz tane çevrim dışı var. Bunlarla işte aynen davet mavet. Kendim burada gözüküyorum. Buraya arkadaş ekleyince parti oluşuyor. Burada böyle bir şey verilmiş. P E S iki bin on <laughs> tarzı menü. Burada beceriklilik, ittirme, destekleme, neye göre artık bilmiyorum ama böyle bir grafik sunulmuş. Son oyunlar, All Hero Challenge'ları, Profession.
All Hero Challenge'da mesela Sand King kalmış. Daha bak bu kadar duruyor. Bunlar son oyunların. Clockwork mesela son oyun. Ha, her şeyi çıkıyor. Güzel. Tamam, orasını da beğendik. Burada şöyle bir bir var. O ne onu bilmiyorum. Seviyemiz gibi bir şey herhalde. Burası yine tahtemin girdiğimiz kendi kişisel menümüz herhalde. Kahramanlarda ha, hero'ların kendi M M R'ları gözüküyor. Güzel. Seviye kırk iki. Bu compendium gözüküyor. Burada, e, Twitter gibi bir feed bölümü açmışlar. Burada mesela Uygar'ın yaptığı bir rampage. Mesela benim tamamladığım bir mücadele. Robben'in hediye atmış Robben. Onu gösteriyor. E, beautiful yazalım. Felaket bir şey olmuş yazalım. Mesela buraya felaket olarak gidiyor. Şimdi ayarlar gelmiş sanırım otomatik Dota'dan. Kahramanlara geçelim. Bu kısmı çok beğenmiştim ben, e, şeylerde, gösterimlerde, yani videolarda falan. Gördüğünüz gibi burada Death Prophet mesela şimdi yeni seti üstünde. The Shaded Eulogy, Shatterblast Crown, yeni set, yeni kafası hani Ancient'ın. Kendi kahramanlarıma ben bakabilir miyim? Bu böyle mi mesela? Bu neymiş? Death Prophet, Shaded Eulogy. Ama ben, ben almadım bu seti ya. Değil. Yenile diyeyim. Dur. Cephanelik. Bak burayı da çok beğendim. Şu an bakıyorum ama sanırım karakter karakter ayrılmış itemlerimiz. Evet. Evet bak bu çok iyi olmuş ya. Çok dağınıktı şey. Envanter. Bak. Evet bunu beğendim işte. Bu güzel olmuş. Karakter karakter ayırmış. Aynen. Açıklamalar nasıl? Taşında falan. Güzel. Bunu beğendim. Şu nasıl? Bak bu düz. Bu da kategori. Alındığı tarihe göre sıralıyor. Gayet güzel. Yoldaşlar, kuryelerimiz. Dünya, şunlar. Arayüz, dol, e, H U D imleç paketleri. Sesler. Tümü de dümdüz seriyor. Kahramanlar burada iyi. Hazine yok. Genel eşyalar buradan.
Evet. Şimdi Anti-Mage mesela. Anti-Mage'im benim bu şekilde. Şu an kendi Anti-Mage'imi gösteriyor. Sahip olunanlar burada. Mevcutlar da burada. Güzel. Axe'a geçtik. Axe'da yine aynı şekilde. Bane, Batrider. Evet. Hepsi bu şekilde gözüküyor demek. Grafiklerde de menü grafikleri güzelleşmiş. Hoşuma gitti. Doom'uma bakayım nasıl. Öf be. Aslanım benim. Çok güzel. Bu, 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 bu şeyleri beğendim ben. Sonra tüm kahramanlar. Burada da sürekli böyle yeni şeyler gösteriyor bize. Kahraman şeylerini. Yenile. Bu oyuna itemler gösteriyor. Bu itemlerin hiçbiri bende yok. Tanıtım yapıyor aklınca işte. Satın alacağız diye. Ben burada böyle baktığında kendi karakterin geliyor ama değil mi? Tamam, ben burayı sevdim. Gerçi gitti şimdi karakterler abi. Bir yeri beğendik, o da patladı. Kahramanlar kısmı bu şekilde demek. Ama şurayı beğenmedim. Bunu yani niye bana set öneriyor anlamadım. Şimdi izle de büyük ihtimal evet. Canlı oyunlar oynanan, serbest seçim falan. Öğren, bot maçları, mekanikler. Özel oyunlarda bahsettiğim özel oyunlar arkadaşlar. Yani bir sürü şey var. Herkesin pacı olduğu var. Herkesin sniper olduğu, herkesin info falan böyle özel özel oyunlar. Bunları böyle yüklüyorsunuz ve oynayabiliyorsunuz. Mesela bu en beğenilen Dota iki tarafından yapılmış bir şeymiş. Resimlere bakalım mesela. Bakın harita falan çok farklı. Ama amacını bilmiyorum neymiş. Düşmanlarını öldür. Be the first to earn the goal number of kills. Şey, ee, kill hedef, öldürme hedefine ulaşan ilk sen ol veya takımcak bu hedefe ulaşın ve kazanın diyor. Amaç oymuş. Farklı farklı dediğim gibi bir sürü oyun var. Burada bakın on versus onlar falan filan bir sürü yani. Çok fazla. Bunlara elbette yakından bakacağız. Şimdilik bir ana sayfamıza dönelim. Bir oyun oyuna girebilirim. Ha, burada bir arada report bug deyip yazabiliyorsunuz, gönderebiliyorsunuz. Dota oyna diyor.
Evet, dereceli maç. Serbest. Aa, normalde oynayabiliyoruz yani. Dil. Dili siktir et. Bölge otomatik değil abi. Avrupa Doğu. Pingleri yenile. Pingler fazla işte ya. En iyi Avrupa Doğu tabi. Bunu koyacağız. Derecemiz burada. Solo parti. Burada yani kendi oyunlarımız da var. Bir şöyle giriş yapalım bakalım nasıl. Maç arama bu şekilde olmuş. Dereceli maç, serbest seçim Avrupa Doğu. Dressing of the First Light seti. Evet, bu şekilde. Ya da ben maç aramayayım. Şuradan bir bot maçı yapalım. Zor bot, orta bot girelim. Yükleme ekranım da gelmiş <laughs> öbür oyundan. Evet, kahraman seçim ekranı aynı ama bayağı bir hızlanmış. Onu söyleyebilirim şu an bu menüde. Pudge olarak başlayalım. Tamam değil mi şu an?
Make room.
Ha.
Huh.
Oyun içinde herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum arkadaşlar.
Prepare for battle.
Ping ve packet loss sayısının yazımı değişmiş. Ama oyun içinde grafiksel olarak yani ne yalan söyleyeyim bir değişiklik yok. Hatta biraz daha kötüleşmiş diyebilirim şu an. Ben belki bir ayarımı yapmamışımdır ama ayarlar da yapılı.
Here I come.
Biraz tuhaf geldi şu an açıkçası.
Thirty seconds to battle.
Şimdi neyse, hemen bir şey yapalım.
Eh.
Bir first blood alıp bitireyim bu videoyu ama şu an grafiklerin iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Normal Dota'ya göre açıkçası. Niye böyle bir şey oldu anlamadım ama bunu açık ve net söylerim. Çünkü bariz bir kötüleşme var nedense grafiklerde.
The battle begins.
Waiting in. Look at all that meat, just waiting to be carved.
Neyse şeyi, ürünü alamadık.
Aye, aye. Right to it.
Huh?
Evet. Yani daha iyiydi normalinin grafikleri.
Yes!
Bunda belki de biraz bir degrade, yani, e, azaltmaya gitmiş de olabilirler. Çünkü Dota'nın grafikleri biraz ağır yani, benim önceki bilgisayarım her şeyi low'a almak zorunda kalıyordum.
Will devour you! Forward! More pie, yes! Couldn't resist.
Sen mi ben mi lan şerefsiz bot?
Coming through! Ah, good idea. Really, I mean.
<laughs>
First blood. <laughs> First blood. Have I got jizz on my chins?
Bu da böyle gitmiş oldu arkadaşlar. Her neyse.
This edge is nice and sharp.
Şöyle şu krebi de alayım. Almayınca çok uyuz oluyor.
Smells good, don't it?
Dota iki Reborn'un şöyle bir yüz üstünden bir baktık sizle.
Oh, yes.
Oyunun ne olduğuna, neyin nesi olduğuna, nelerin değiştiğine. Yani attığım gibi güzel bir menü tasarımı var oyunun. Rahat bir menü tasarımı var. Oyuna giriş çıkış rahat, onu söyleyebilirim. Her şey hızlanmış. Ee, zamanla daha iyi olacağına inandığım bir sistem. Ama şu an için kullanacak mısın diye sorarsan kullanmam. Yine de bir incelemek istedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben Aytuğ Aykut. Hoşça kalın.